Nissibi Köprüsü.
Diyarbakır Kahta yolunda.
Kahta yolunda. Aynen.
Çok güzel bir yol bu arada.
Siverek'ten sonra. Evet, çok değişik bir yol. Nemrut'a doğru giderken şöyle bir su.
Bu Şanlıurfa ile Adıyaman'ı ayıran sınırmış aynı zamanda.
Too many days in the darkness, without a glimpse of the light. Running tired.
Nemrut'a tırmanıyoruz. Arkamızda büyük bir karavanla.
Gökhan'ın bugüne kadar bu karavanla çıktığı en yüksek yer.
Abi çekme karavanla gidilir mi? Abi şöyle mi? Böyle mi? Ama gidiyoruz yani bir şekil gözü kararttı mı gidiyorsun. Ya çok da zor olmadı ama ben biraz ekstra tedirgin oluyorum.
Ama güzel yol bak.
Güzel güzel. Çok şükür.
Güzel, pozitif odaklanmak lazım. Öyle düşüneceğim.
Çok şükür. Çok şükür. Çok şükür.
Nemrut'un tepesine kadar çıkmayacağız. Orada bir kamping oldu. Vallahi çok güzel yorumlar okuduk. Çok mutluyuz. İnşallah çıkar.
With every star, we are born again.
Ellerim terledi. Güzel güzel ya, yol güzeldi işte, ben durduk yere beni gelmez önce çok geldi.
Manzaralar çok güzel. Kim ben? Aa.
Ya çok dik çıkacağız, çok şükür, çok çok
Yani ben en kötüsünü söylüyorum ki yani iyi olunca. <laughs>
Lift me up in your branches.
çok şükür ya, güzel gidiyoruz yani. Bir şey de yok. Demek ki oralar çok en dikini geçtik yani, çekmediğimiz yerler en dikiydi.
Evet.
Çok şükür oradan da geçtik.
With one more try. With every star, we are born again.
Oh. <laughs>
<laughs> Böyle bir sakinlik, böyle bir dingin.
Hoşuma geldi bir an.
Vallahi bir huşu geldi. Son 2 kilometre.
Burası yolculuğumuzun en son noktasıydı. Yani gidebildiğimiz en son nokta, planladığımız en son nokta buraydı. Dur oğlum. <laughs> Aşağı düşmeyelim. Burada bir kamp yeri bulduk. Doğal sudan havuzuna varana kadar var. Gayet güzel, böyle dağın içinde sessizlik, sakinlik. Doğadan daha güzel bir şey olabilir mi? Şuranın huzurunu tarif edebilmek mümkün bile değil. Güzel karavanı koyduk buraya. Bakacağız bakalım neler olacak. Huşu içindeyiz. Uyuyoruz. Göz kapakları yavaş yavaş kapanıyor.
Your special day is here at last. This year has gone too fast. We've heard it's true, it won't be long. We're here to sing your birthday song. Got no worries, got no blues. Get up, put on your dancing shoes. We'll bake a cake, 'cause we can't wait. We can't wait to celebrate with you. Because today's your day. We're so happy to say, we're so happy that you were born. Hooray, hooray, hooray. Today's your day. We're so happy to say.
Tüpü biraz hızlı yiyor alet ama güzel içeride.
Güzel pişiyor. Ya içeride çok sıcak oluyor.
Aynen, biraz rüzgarlı.
Bir de kokuyor içerisi. O yüzden iyi oluyor böyle.
Aynen.
Eski stil.
Bugün ilk günümüz. Böyle komşularımız geldi. Ta Almanya'dan, dersin ki işte eski model araba. Çıkar gelinir mi? Şu mu bu mu? Bak geliniyor. Hem de nasıl. Bizim aslan da burada işte. En kralı budur ya. Tanımam üstüne ya. Şu an vallahi çok şükür acayip konforluyuz. Canımız ciğerimiz ya, sağ olsun. Gık demiyor, çıt demiyor, pıt demiyor. Maşallah diyelim.
Nasıldı anneciğim keçiler? Güzel miydi? Çekti. Nemrut'a çıkıyoruz. İnşallah güneşin batışını kaçırmayacağız. Biraz geç kaldık. Kamp yerinde o kadar mutluyduk ki bir türlü çıkamadık. Ay nasıl gideceğiz oraya?
Gerçekten çok yüksek yani.
Ha bir de şimdi orada arabayı bırakıp biraz daha yürüyeceğiz galiba, değil mi?
Evet. Yani insan buraya nasıl çıkmış?
Düşmez miyiz oradan?
Yani İnşallah düşmeyiz.
Baltalar elimizde. <laughs> Evet, çıkıyoruz. Dostlarla beraber. Çok zorluktayız.
Can, bu videoları ileride izlediğin zaman babam beni omzunda Nemrut Dağı'na çıkardı dersin, tamam mı?
Çok mu var?
Daha var mı?
Daha yarısı oldu. Yarısı olmadı.
Hadi bakalım. Komagene kralı kendine mezar yaptırıyor. İşte yan tarafına da böyle aslanı, kartalı koyarak tapınak yapmış işte ben öldükten sonra diye. Mezarım burada dursun, benim de tapınağım olsun diye böyle bir yere yapmış. Herkese günaydın arkadaşlar. Arkadaşlar da işte Fransa'dan gelmişler. Şöyle 1000 yıllık bir Renault'un minibüsüyle ama yani 89 model falan. Arkadaş bu arabayı 3 yılda yapmış ve ben bunu gördüm. Zaten yolda görmüştüm. Şöyle uzaktan da göstereyim. Ben bunu gördüm. Dev gibi bir araba. Bak şimdi yanında transporter var. Oradan anla. Yolun üstündeydi. Çok merak ettim. Kendi yapmış bunu. Her şeyini kendi yapmış. Ve merakımızı gidereceğiz şimdi. What's this? Bunu buraya koyduğu zaman da aspiratör yapıyormuş. Onu kullanmadığı zaman da bilgisayar fanı yapıyor. Buraları komple ayna yapmış. Çok ferah olmuş. Böyle bir su sistemi yapmış. Where is the toilet?
Toilet is here.
Wow.
Oui.
Ah, compost.
Compost here. Yeah.
How is working?
We don't use it now because the camping.
Two parts inside. Also just one.
Exactly. No, two part. This one you can move it like this.
Aha.
You put some
Dry herb
Aa,
Yeah, exactly.
or something like that.
okey.
Or
Şimdi dün burada başka bir arkadaş vardı. Ducato karavanın içerisine bir tane şey yapmıştı. Yine böyle kompost tuvalet dedikleri. Böyle iki tane kovayı yan yana koyuyor. Arkasına böyle kum koyuyor. Ön tarafına huni koyuyor. Kendince bir tuvalet yapıyor. Sıfır koku ve kullanışlı. Bu arkadaş da böyle yapmış.
The bed, you open like this, and after you take this here for the leg, and you have the bed here.
Aha. Aha. Aa. Wow. Bu genişlikte şurası komple yatak oluyor diyor. Bunun buraya bir parça geliyor.
You have the shower here.
Wow.
I show you.
Okay. Okay.
You open here.
Aha. Çok boyum uzun olduğu için diyor. <laughs> Orayı biraz eşelemiş. Şurayı biraz eşelemiş, içine düşüyor.
Exactly.
Orada da zaten sıfır oluyor. Şuradan neredeyse perde geliyor.
Tac, tac, tac.
Aa, okey.
It's like this.
Aa, tamam. Perfect. Çok güzel be. Abi işte yaptıktan sonra.
After you have for the cat here.
Aa, orada kedinin girip çıkması ve tuvaletini yapması için. Aa, evi de burası.
And here it's her secret place, you know?
Wow.
Yeah.
Çok iyi ya. Kedisi için özel saklanma alanı bile yapmış yani.
Here you have the tank with the water here.
Aha.
Here the pump, the things, electric things, you know. You have the heater here.
Wow, bu da bayağı bildiğin kaloriferi var. Perfect caravan.
<laughs> Thank you.
Perfect. Thank you very much. Ya bir tane merdiven yapmıştı hani biz alıyoruz ya, merdiven alalım, şunu yapalım, bunu yapalım.
Yeah.
Ha, şunu göstereyim abi.
Because one of the...
Çok güzel değil mi ya? Şunu gördüm, çok hoşuma gitti ya. Muhteşem. Thank you my friend.
thank you.
Thank you so much.
See you later.
See you.
Good trip.
<laughs>
Bye. Dostlarımız gidiyor. Şimdi klima açıktı. <laughs> Bir anda yağmur yağmaya başladı. Sesi duyuyor musun? Bir anda yani. Hani ısrarla hep diyoruz ya karavan camı olsun, karavan camı olsun diye. Al işte bak nasıl yağmur yağıyor ama camlarımız sonuna kadar açık. Vallahi güzel yağdı ha. Oh, oh, oh mis be. Ne güzel koktu ha. Şimdi dostlar hani abi çekme karavanla her yere gidilir mi? O mu bu mu falan filan. Al işte Nemrut Dağı'na çıktık yani. 4 çeker bir arabayla da değil yani. Bugüne kadar hep 4 çeker arabalarla gelip gidiyordum. İlk kez çift çeker arabayla, önden çekişli otomatik vites bir arabayla. Bir de hani 1500 kilo bir karavanı çektim ve hiç problem olmadı ve gerçekten zor yokuşlar var yani, pardon ama çok şükür tabii ya, bu şasenin de yardımı, arabanın malzemelerin hafifliği, şu bu da destek oldu. İyi ki geldik çok şükür. Biz mutluyuz.
Bu arada hemen bu karavana dair de bir şey anlatmak istiyorum. Şimdi biz bu karavanla 47 dereceyi de gördük. İlk aldığımda eksi 10'ları falan da gördüm. Daha fazlasını görmedim ama artık 47'de ya ne olur ne biter şu bu falan dedik. İşte yalıtım diyoruz ya abi. Sadece o soğuk için değil yani sıcakta da böyle kafanı sokacak bir yer arıyorsun. İçinde camlarını açıp böyle bir ufacık fırıldak bile çevirmiş olsan serin oluyor. Ve bunun yalıtımı şimdi normalde sıcakta da hepsi genleşiyor ve birbirinden ayrılıyor ya karavanlar. Sonra da su alıyor bilmem ne. Önemli olan oydu. Onu sınadım. Şimdi bunun bu yapıştırma yerleri var ya arkadaşlar. Yapıştırma yerlerinde özel böyle bir madde var. Böyle sakız gibi asla yani ömrü billah donmayan bir madde. O maddenin üzerine bunu yapıştırdıktan sonra her biri 1 euroya yakın vidalar var. Böyle öncesi kendi içinde hivli, sonra başka bir dişe dönüyor. Sonra kendi açtığı dişi bozuyor, sonra cuk diye oturuyor. Bunların içinde yaklaşık yani her bir seride 20'şer tane olmak üzere o vidalardan var. O yapıştırmanın üstüne ve ayrılmıyor. Yani bunu ısıtıcıyla şununla bununla da ayrılmıyor. Bu üst tarafı fiber olduğu için yine neredeyse monoblok etkisi veriyor diyebilirim. Hatta belki daha da farklı bir etkisi olabilir. Dünya kadar yol geçtik. O kadar çukura düşüyor, o oluyor, bu oluyor. Isının dışında da yani ayrılmalar oluyor karavanda. Her karavanda olur yani. Benim diyen karavanda dahi. Çukura giriyorsun, esniyorsun, yamuk bırakıyorsun. Günlerce öyle duruyor. O sıcakla beraber ayrılıyor. Şu ana kadar yaklaşık tek seferde yani yekpare 3500 kilometre yol yapmış durumdayız. Hem sıcağında hem soğuğunda hem suda hem karda denedim. Şu ana kadar tık demedi maşallah diyelim. Her şeyinden memnunum. Benim sana puanım 10 kankam. Hiç Nemrut'a gittin mi?
Yok, Nevrut'a gitmedim.
Niye?
Niye gideyim ki Nevrut'a?
<laughs> Niye?
<laughs> Niye gideyim ki yani Nevrut'a niye gideyim?
Sen burada doğdun, büyüdün.
Yani doğdum büyüdüm. Bak bak bak, niye gideyim Nemrut'a yani, ne özelliği var, neye gideyim yani.
Hayatın boyunca hiç Nemrut'a gitmedin.
Daha televizyonda daha iyi gösteriyor, görüyorum.
Cendere'ye hiç gittin mi?
Cendere zaten yol üzerinde. Her gün günde 3 defa gidip geçiyorum <laughs> yol üzerinde.
Mecburen görüyorum.
Ama o Arsem diyorsa Arsem'in bak tam tepe yanına gidip içine, kalenin içine girmedim.
Oradan aldık. Aha.
Tamirat vardı, girdim içeri. O zaman tamirat vardı.
<laughs> Niye ki?
Ha şimdi bilmiyorum.
<laughs>
Bir kere tam girecek oldum diyorsun, onda da tamirat vardı.
Yok yok, girmez, gitmedi, girmedi.
Aha.
İşte.
Şey diyor, niye gideyim ki diyor, heykelden yapılmış taşlar var diyor.
Taştan yapılmış şey, ne gideyim ki?
Ha taş diyor, ne işim?
He.
Ha, heykelin içinde taştan yapılmış heykeller diyor.
Taştan yapılmış şey, ya ne gideyim yani, canlı değil şey de yani.
<laughs> Değil mi? Görsen ne olacak?
<laughs> Girsem ne öyle?
Bir de en tepeye kadar çıkma bir de yorucu biliyor musun? Biz çıktık da ne oldu yani?
Diyorlar Nemrut'a çıkalım, bu güneşin doğuşuna ve batışına seyredelim.
Ha.
Bir tepe şu tepeye çıkın, güneşin doğuşu batışına seyredin. Aynıdır.
<laughs> Hiç güneşin doğuşunu ya da batışını seyrettin mi abi?
İşte bir şey yok. Seyrettim de burada seyretme, Nemrut'ta seyretmedim.
Ha yani.
Bizim yaylamızda var Türk Dağ diye bir yüksek, Nemrut'tan daha yüksek.
Ha.
Burada
Onu seviyor musun peki abi? Güneşin batışını sever misin mesela?
severim, niye severim? Güneşin batışı, doğuşu da Öyle yani ufak böyle şey gösteriyor. Yani sanki sudan denizden çıkan. Şimdi Nemrut'ta gitmez.
Şeyi peki sever misin abi? Böyle ayı izlemeyi, mehtap, yakamoz, yıldızlar.
Yok. Yok onlar izlemiyor.
Ha, sevgilinle böyle el ele tutuşup şöyle.
Yok yok. Yok yok yok. Öyle burada böyle bir şey. Köyde öyle bir şey yok.
Öyle mi?
<laughs> Köyde böyle bir şey.
Hiç karnın elinden tutup romantizm yapmadın mı ya?
Yok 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 yok. Bizim orada adetimizde şeyde.
Ha, bizde olmaz diyorsunuz ya.
Bizde olmaz.
Ha.
Hacandere Köprüsü burası. Solda.
Aa, burası. Biz şimdi seni nerede bırakacağız abi?
Gidin şu minibüslerin orada duracak.
Senin isim neydi abi?
Süleyman.
Süleyman abi, çok memnun oldum.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ayağına sağlık. İyi ki arabamıza bindin, renk kattın bize.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tam bir cennet. Bir kilometrede şu taşı taşıyor. Halbuki burada da var anneciğim o taştan aynısından. Bak her yer taş.
Bakalım ne taşı getirdin? Aç şunu da bir bakalım ya.
Ne getirdin göster bakayım. Allah aşkına bunu mu taşıdın?
Wow, gerçekten çok önemli bir taş getirmişsin.
<laughs> Ama güzel bir taş getirmişsin oğlum. At, bir atmayı hak ettin.
Tebrik ederim.
Hadi bakalım.
Artık onu atabilirsin. Bu kadar güzel bir yeri daha önce inanın birçok yer gezdik ama görmemiştim. Burayı size göstermek istiyorum ya. Bu kayanın altı aşırı derin. Yani burada her sene çocuklar ölüyormuş. Daha 2 hafta önce burada 2 çocuk ölmüş. Direkt kayanın dibine çekiyormuş burada yüzenleri. Muhteşem bir yer ama çok kuvvetli bir akıntı var yani. Evet Belgin, anlat bize neredeyiz?
Kara kuş tümülüsü. Tümülüs bu mezarlara deniyormuş. Aslında bir mezar bu böyle işte bunları taşlarla kapatıyorlar. Komagene Krallığı'nın kadınlarına aitmiş. Yani karısı, kızı ve kız torunu için yaptırmış.
Ne oldu gezginler, yoruldunuz mu?
Bakkala gittim diyorum. Bakkalda zaten sadece dondurma satılıyor. Süt alayım diye gittim. Bana diyor ki burada süt satılmaz. Herkesin ineği var. <laughs> Bir tek dondurma var bakkalda. Bir de kaçakça. <laughs> Yumurta da satılmıyordur. Herkesin yumurtası da vardır.
Var yumurta var.
Tavuk mavuk.
Dostlar, Nemrut çok güzeldi. Gezdik, gördük, dinlendik. Her imkan vardı. İşte arada pit stoplara ihtiyaç duyuyor insan. Onları burada yaptık. Şimdi ayrılacağız ama ya işte durunca da karavan çok dağılıyor. Tekrar toplaması gerçekten zaman alıyor ama işte bak bir de böyle bir şey var. Adam geldi, bir akşam kaldı. Ertesi güne gitmek için bütün gücüyle toparlanıyor. Yani arkadaş Avrupa'nın en ucundan girmiş, Irak'a kadar gezmiş, Irak'tan geri dönmüş. Bir tane çocuk vardı, 1980 model bir minibüsle. Minibüsün içinde yatıyor sevgilisiyle beraber. Yani bizde olsa buna binilir mi abi falan diyorsun. Dünyanın öbür ucundan gelmiş. Ya önemli olan bu arada küçük bir minibüstü, o bu gösterdiğim mavi değil. İnsanın içinde olacak. Yani niyet ettikten sonra minibüsün içinde de yiyorsun, içiyorsun. Bir tane küçük tüple bütün işleri çözüyorsun. Yani envai çeşit, hani şey diyor bizim için hayal abi şöyle mi böyle mi, yani illa bir muhteşem bir şey olmasına gerek yok ya gezmek için bence. Niyet etmek, istemek önemli. İstedikten sonra bir şekilde çadırla da çıkıyorsun. Bisikletle çıkan da var. Envai çeşit işler. Yine uzun uzun anlattım.
And there's a place, but you can't get there alone.
Şimdi kamptan ayrılmadan önce arkadaşlar birazcık dedim su alayım içine. Yani normalde suyla gitmiyorum. Yani hem ağırlık olur hem de işte sallanır, taşar, döker. Yani taşacak bir yeri yok ama ne bileyim olar ya, yani işte. Olar ya, başımıza iş almayalım hocam. Çok azıcık su alıyorum ki hani yolda belde bir yerde dururuz, sıcak olur, elimiz yüzümüzü yıkamak isteriz falan. Yine bir miktarda suyumuz olsun, depomuzda sıfıra sıfır boş gitmesin diye suyumuzu alacağız. Birazcık buraları toparlayacağız işte. Çünkü dağıldık. Sonra yola çıkacağız.
Said it rained. You couldn't tell the truth. No.
Belgin yaptıktan sonra ben böyle zaten üstünden bir tur geçiyorum. O tamam, hepsini yerine koyuyor. Ben en son malzemeleri sıkıştırması, sabitlemesi, şu bu yoksa. Ha, bugüne kadar daha bir bardak bile kırmadık. Çok şükür. Ha Belgin?
O da benim başarım işte.
<laughs>
Gathering raindrops is fun, picking them down one by one. Winter is here and our cloud tree
Evet, o zaman bir karavanda bir soğuk kahve tarifi paylaşalım.
Ha. Ah.
Spesiyalitem benim.
Bak şimdi. Elin Yunanlısının kahvesini sen gel burada spesiyelitem diye sat. Olur mu lan Belgin?
Ya yıkarız.
Arkadaşlar frappe frappe.
Ya süt buradakiler o kadar iyi ki.
Bakkallarda süt yok dedim ama sağ olsunlar bize sütlerinden verdiler. Kendi ineklerin sütleri. Önce iki tane büyük bardak almakla başlıyoruz. Birer kaşık çözünebilir kahve. Bu biraz şey, bu yeni çıkmış Black Roast diyor. Biraz sert olduğu için hemen bir tatlı kaşığı koyuyorum. Gold falan olsa daha az.
Yani 1,5 tatlı kaşığı bunun hakkı aslına bakarsan büyük bardakta.
Ha. Evet. Şekerli de içmiyoruz normalde ama buna yakışıyor. O yüzden azıcık da şeker koyuyorum.
Biraz evet, çok az, çok değil yani.
Şimdi çok azıcık su koyuyoruz kahveyi eritebilmek için.
Bir parmak kadar.
Ha, soğuk, ılık. Şu aletler her yerde var. İnternette de böyle 17 liraya falan.
Colors spill out from the sun. Just me and you, fill our pockets with blue, purple, pink, yellow, indigo. Oh, oh.
Asıl mesele buzumuz var mı? Gene bana dua et. Gene bana dua et.
Aa.
Bu buzları kim yapıyor acaba?
Aa.
Red, orange and green, will we ever get clean?
Efendim buzlarımızı koyuyoruz.
Yani biraz daha fazla buzla tabii daha.
Ben bol buzlu seviyorum.
Together splashing puddles with our feet we could sail.
Sonra da sütümüzü üstüne ekliyoruz. Şöyle.
İsteyen su da koyabilir.
Aynen. Gökhan mesela sulu seviyor. Ben sütlü seviyorum. Ben sütlü sevdiğim için ona da sütlü içiriyorum. <laughs> Mecburen işte ben ne dersem.
<laughs>
Aşko.
Şeyi de böyle yavaş koyarsanız suyla sütü 3 renk oluyor. Ortası süt oluyor, üstü kahve oluyor, alt tarafı da köpük oluyor. Çok yağışlı oluyor ama Belgin böyle yapıyor.
Yavaş.
Biz de mecbur hanım köylü olduğumuz için.
En alt çekmecenin.
Then the rain starts again, we dance so wild we can't stop.
Evet.
Hazır.
Follow me and we'll blow like the wind, flow like
Olabilir.
Bakalım anketler ne diyordu?
the splashing puddles with our feet we could.
%83 evet.
<laughs> Vay aga.
Ya biz şimdi tamam çok güzel Güneydoğu Anadolu'yu gezdik ama devamlı şehir, çocuğu itekle çarşıda hani biraz da yorulduk açıkçası.
Evet.
Çocuk da çok bunaldı çarşı pazar gezmekten. O yüzden biraz böyle deniz kenarı bir yerlere gidelim istiyorum ben. Yani Gökhan da çok istiyor. <laughs> Ama <laughs> şey yollarından çok korkuyoruz açıkçası. Bu Mersin'den Antalya'ya kadar sahilden gidelim istiyorum ama Gökhan normalde hayır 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 ben oralardan gidemeyiz çok tehlikeli falan diyordu ama bir arkadaşlarımız gitti ve o kadar da değilmiş be abi dediler.
Bir 20 kilometresi bozukmuş da yani dar olmuş, şu olmuş falan filan değil de işte karşıdan gelen bazen anlayışsız oluyor. Üstüne üstüne geliyor. Ne iti an ne çomağı eline al durumu. Hani karşılaşmayalım dedik ama gideceğiz ya. Yani çok da şey değil, gideriz yani.
Evet. Karavan için özellikle Mersin'den sonra Antalya'ya kadar çok güzel yerler varmış.
Ben bir de Mersin'i çok severim ya. Evet.
Özellikle kamp alanları.
Ya buralar da çok güzel. İnan. Ya buradaki yerler, sular, manzaralar falan Akdeniz'de, Ege'de olsa var ya böyle bir şey olamaz yani.
Çok güzel. Sıcak.
Ama sıcak işte, ne yapalım.
Sıcak ama.
Gidelim çimelim. Bir de çok kilolandım abi. Ben aşırı kilolandım.
Yani yüzmek lazım, hareket etmek lazım. Onun dışında yiyip içip oturuyoruz.
Hayatımızda yemediğimiz kadar yemek yedik ya.
He ya.
Yeter ya. <laughs> Vallahi bıktık ya.
Yi yi buraya gelmişsin yi, yi buraya gelmişsin yi, yi de yani. Bir de
Bütün kış diyet yaptık. Hepsini geri aldık.
o sporlar nelere nelere gidildi. Ne oldu? Hepsi geri geldi.
%83. Evet.
I wanna be happy, happy.
Ve nereye gidiyoruz?
Siirt'e yaşasın. Siirt bizi bekle, biz geliyoruz.
Silifke'ye gidiyoruz. Bugün toplanacağız inşallah. Burada da çok mutluyuz. Can da arkadaş buldu. Buradaki aile işletmesi de yani çok iyiler sağ olsunlar ama bize yol göründü.
Evet, gayet sağ olsunlar. Damlacık Kamping gelirseniz Nemrut'a.
Evet, çok güzel.
Nemrut'a 17 kilometre kala aşağıda Damlacık Kamping'e gelin.
Çekme karavanla da çok rahat şekilde buraya gelebilirsiniz. Ve bırakıp Nemrut'a da rahat şekilde arabanıza çıkabilirsiniz. Normal karavanlar zaten geliyor, motokaravanlar. Biz burayı çok şansa bulduk haritadan ama iyi ki bulmuşuz.
Gelinir gelinir.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Tell me everything is good. Strike up the band and let's wake up the neighborhood.
Güle güle Damlacık Köyü, güle güle Kahta. Adıyaman, güzel Adıyaman. Gidiyoruz bakalım Mersin'e doğru. Bir tane de güzel uygulama bulduk Hollandalı arkadaşlardan kampta. O böyle kamp yerlerini gösteriyormuş. O haritadan baka baka yorulduğumuz yerde bulduğumuz yere koyacağız.
Day and night, wanna be
Nemrut gerçekten çok güzeldi dostlar ya. Ben şiddetle tavsiye ederim. Bye bye Nemrut. Bakalım yeni bölümde görüşürüz dostlar. Bye.
lucky. Play my cards, gonna count.